Onur Negro mu Cici Bebe mi?
Dede bebe.
Onur Jelibon mu Cici Bebe mi?
Dede bebe.
Bisküvi mi Cici Bebe mi?
Dede bebe.
Peki Doritos mu Cici Bebe mi?
Dede bebe.
Onur cips mi Ozmo çikolata mı?
Asma.
Çikolata mı Ozmo çikolata mı?
Asma.
Bebeto mu Ozmo mu?
Asma.
Negro mu Onur Ozmo çikolata mı?
Asma.
Kardeş kavgası yine mi başladı Devran'la Onur'da? Hey hey hey, ne oluyor bakayım, ne oluyor?
Hep ben topluyorum diyorum. Onur da sen ben topluyorum diyor. Onur yalan söylüyor.
Onur, kavga duymak istemiyorum ikinizden de.
Çocuklar ne güzel oynuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ah, hayır hayır hayır. Hello geldi. Hello geldi. Devran, Onur koş koş. Koş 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 koş. Onur koş, yakala Hello. Abiyi kaçırıyor. Ya Onur kurtar abiyi, kurtar.
Devran, dondurma ister misin? Onur. Geliyorum Onur. Onur neredesin? Onur? Onur, dondurma ister misin? Al bakalım.
Devran ile Onur.
Ne oldu ya? Bu ses ne?
Onur başını çarptı duvara.
Onur başını mı çarptın oğlum?
Aynen, yaramaz Onur.
Bakayım şişti mi kafası?
Şişti biraz.
Evet. Ne oldu peki? Nasıl oldu?
Şuradan odaya dönecekti. Şiş. Ya vurdu, şişti işte. Buz koydum ben de.
Ama ben de
Hayır, balonu patlatma, o balon abinin de. Hayır dur Onur. O abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak, yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak, ben sana söyleyeyim ha.